Hepinize merhaba arkadaşlar, Fatih Oyunda'dan. Bugün dünyanın en zor oyununu oynayacağız. 1, 2, 3 var. Bugünlük biz 1'i oynayacağız. Geçebildiğimiz kadar. Video tam 5'lik olacak. Unutmayın, bu oyun skordan oynanıyor. Hop. Ay deyince yanıyorsunuz. Karşı taraftaki. Ah. Biraz ilerlemiştim. Nasıl değdi o bana ya? Ah. Ben bu birinci bölümü geçenece.
Ben geçerdim. Çok kolaydı ondan.
Bence zor. İleriki zamanlarda belki oyuncak filan tanıtabilirim. Bilmiyorum. Bumkolar var. Çok merak ettiğim bir oyuncak. Hop. Ah. Yanımda kardeşim var, oyunumu izliyor. Bir kere de onu oynatacağım. Gelinmiyor Eren öyle.
Dur.
Ah, yandık. Bir kere de kardeşim oynasın. Ben elimi çektim. Oyna bakalım.
Neye basacağız abi?
Kardeşim. Şuralarla oynanıyor.
Neye basacağım ben?
Düz gidiyor bu. Bu geri geliyor. Bu sağ.
Bu.
Bu sol. Öyle. Bir de geçerse. Hadi be, tek seferde. İstersen bir de oyna. Ha, tamam, aferin, iyi gittin.
Tamam.
Çık, o toplara değme. Çık. Aferin. Hadi, bir kez daha oyna. Arkadaşlar şu köşeye kadar ben getiriyorum. Tamam, bir de ben oynayayım. Ah.
Abi hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Bir de kazanıyormuşuz.
Bu videoda burada bitsin arkadaşlar. Ah, hep buradan hepinize bay bay. Ayrıca YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de beğendiyseniz beğenme butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basın. Kardeşim bir kez daha oynamak istedi. Şu.